Hepinize sevgiler arkadaşlar. Haziran ayında balık ve yükselen balık burçları neler bekliyor onların üzerinden geçeceğiz şimdi. Haziran ayına giriş yapar yapmaz beş Haziran tarihinde Yay burcunda bir ay tutulması gerçekleşiyor arkadaşlar. Hatırlarsanız Mayıs ayını konuşurken demiştik ki transit ay düğümleri bundan sonraki süreçte eksen değiştiriyor. Bundan önceki bir buçuk yıllık süreçte Oğlak ve Yengeç eksenlerindeydi. Bundan sonra artık Yay ve İkizler burçlarına geçiş yapıyor. Dolayısıyla tutulmalar da artık bu burçlarda olmaya başlayacak demiştik. Dolayısıyla işte hani o eksenin ilk tutulması Yay burcunda ay tutulması olarak gerçekleşiyor. Şimdi tutulma konuları önemli arkadaşlar. Astrolojide biz biraz kadersel görüyoruz bu meseleleri. Çünkü şöyle düşünebilirsiniz aslında hani güneş tutulmaları yeni ayların daha güçlü versiyonu. Hayatımızda yeni başlangıçlar yapıyoruz. Ay tutulmaları dolunayların daha güçlü versiyonu. E, hayatımızda hani e, kendi yolumuzda ilerleyebilmek için bize ağırlık yapan, bizi hani aşağıya çeken, sıkıntılı ve sorunlu olan gündemler neyse onları geride bırakmamız gerekiyor gibi düşünebilirsiniz. Tutulma olduğu zamanlarda ise hayat, yaşam bizim hangi yoldan ilerlememizi istiyorsa onunla ilgili gelişmeyi ani beklenmeyen bir şekilde karşımıza çıkartabiliyor. Yani karşımızda beş tane kapı varsa dördü birden kapanıyor, bir tanesi açık kalıyor. Bizim tek yapmamız gereken o kapıdan girmek oluyor arkadaşlar aslına bakarsanız. Dolayısıyla ben tutulmaları seviyorum. Tutulmalarda yani çok fazla karar vermek ya da seçim yapmak zorunda kalmıyoruz. Ulan onu mu yapsam bunu mu yapsam demiyoruz. Çünkü hayat zaten bunu yapacaksın diye önümüze koyuyor bir şeyi. Dolayısıyla hani belki o tutulmayla birlikte karşımıza gelecek olay ve gündem ilk başta bize biraz sıkıntılı gelebilir. Yani hani çok tatlılıkla onu karşılamayabiliriz ama hani ilerleyen süreçte onun bizim iyiliğimiz için olduğunu da zaten görüyor olacağız. Şimdi Yay burcu sizin adınıza kariyeri simgeleyen bir alan. Toplum önündeki statünüz, hani bu hayatta varabileceğiniz maksimum noktayı da aslında zirveliyor. Bu alanda bir ay tutulması olması, işiniz, kariyerinizin gidişatıyla alakalı sıkıntı ve sorunlu bir takım gündemler varsa aslında bunları açığa çıkartacak gibi düşünebilirsiniz. Burada belki kariyerde bir takım değişiklikler söz konusu olabilir. Diğer taraftan işsizseniz eğer iş bulmakla ilgili orayı aydınlatıyor çünkü bir iş fırsatı karşınıza gelebilir. Diğer taraftan hani dolunayları ve ay tutulması da tabii ki bunu, bunun içinde hani iki taraflı düşünmemiz gerekiyor. Bir taraftan kariyer gündemi ortadayken diğer taraftan ev, aile ve yerleşim aslında hareketli olacak. Yani şöyle e, versiyonlar söz konusu olabilir. E, kariyer bağlantılı olarak yaşamış olduğunuz yerden taşınma zorunluluğu veya tam tersi. Taşınma, e, bulunduğunuz şehirden başka bir şehre geçme, buna bağlı olarak kariyerinizi değiştirme.
Veya diğer taraftan belki e, kariyerinizde artık meydana gelebilecek bir takım şeyler e, vesilesiyle yaşamış olduğunuz ortamı değiştirmek, küçültmek ya da büyütmek anlamında söylüyorum bunu. E, ikisi de birbiriyle bağlantılı olarak bu e, ay tutulması zamanınızda karşınıza gelecektir. Özellikle yirmi iki Mayıs tarihinde İkizler Burcu'nda bir yeni ay yaşamıştık hatırlarsanız ve onunla ilgili temaları konuşurken demiştik ki ya aslında hani yaşadığınız yer, evi, ortamı değiştirebilirsiniz. Hani belki başka bir şehre gitmek yönünde etkiler de ortaya çıkabilir demiştik. İşte aslında bu ay tutulması tam olarak onun e, sonucunun ne olduğunu, ne yönde ilerlemeniz gerektiğini size gösterici halde yer alıyor olacak. Bunun yanı sıra tutulma zamanında Mars'ın e, tutulma derecelerine stresli bir etkileşim var arkadaşlar. Mars balık burcunda, yani sizin burcunuzda. Dolayısıyla e, Mars'ın bu alanda biraz stresli bir etkileşim yapıyor olması sizin karar vermeniz veya orada karşınıza çıkan fırsatı değerlendirmeniz konusunda bazı fikir ayrılıklarına, bazı hani e, teyit ihtiyaçlarına e, gereksinim duyacağınızı gösteriyor. O kararı almak, o aksiyonu almak sizin için belki çok kolay olmayabilir. E, diğer taraftan belki o kararı alabilmekle ilgili aşırı acele hareket etmek veya aşırı hayalci yaklaşımlar sergilemek yönünde bir etki de ortaya çıkartabilir. Bana sorarsanız hali hazırda zaten bu tutulma zamanında dört tane gezegen de retro durumda. Yani Jüpiter, Satürn, Plüton, Venüs, hatta Haziran'ın ortasında Merkür de onlara katılıyor retro durumda. Bu tutulmayla birlikte karşınıza çıkacak fırsat neyse bunu değerlendirebilmek konusunda acele etmeyin. Bunu biraz e, akışa bırakın. Hani gelişmeler ne yönde ilerliyor bunu değerlendirin. Retrolar çok fazla, dolayısıyla daha önceden yaşamış olduğunuz bir takım meseleler, sorunlar veya halletmemiş olduğunuz konular varsa önce bunları çözün, ondan sonrasında bu yola adım atın. E, neticede hani tutulmayla birlikte geldiği için hayatınızda hani e, ciddi bir değişimden geçeceğiniz kesin. Dolayısıyla o değişim öncesinde hani kendinizi buna hazırlıyor olmanız aslında hani bu retrolar sayesinde de daha kolay olabilir. Belki böyle değerlendirmek isteyebilirsiniz. on sekiz Haziran tarihine geldiğim zaman Merkür Retrosu başlıyor arkadaşlar ve on iki Temmuz'a kadar da devam edecek. Şimdi Merkür Yengeç Burcu'na yirmi sekiz Mayıs tarihinde geçiş yaptı. Ee, ve hani Merkür'ün Yengeç Burcu'nda olmasıyla alakalı olarak ne söylemiştik? E, iletişimlerimizin, e, karşılıklı diyaloglarımızın biraz daha duygusallık içeren, biraz daha hani içselleştirilebileceği, biraz daha hayal gücü ve yaratıcılığın ortaya çıkabileceği bir süreci aslında temsil ediyor demiştik. E, aynı zamanda Yengeç Burcu sizin adınıza aşk, ilişkiler, çocuklar ve hobilerle alakalı olan bir alanda. E, aslında oldukça şanslı bir dönemdesiniz bu, e, bu Merkür'ün Yengeç Burcu'nda ilerlediği süreçte. E, dolayısıyla hani biraz daha aşk iletişimlerinin e, hızlanabileceği, biraz daha çocuk sahibi olmak istiyorsanız işte Yengeç Burcu sonuçta ev kurayım, aile olayım, çocuk sahibi olayım misyonu da var. E, buna kafa yoracağınız veya bir hobiniz varsa duygusal olarak hani hayal gücü ve yaratıcılığınız, aklınızda bir takım planlar, projeler olabilir. Onları hayata geçirmekle ilgili iletişimleri Araştırmaları hızlandırabilirsiniz demiştik. Şimdi Merkür on sekiz Haziran'la on iki Temmuz arasında retro pozisyonda. Dolayısıyla aslında bu saydığımız alanlarda sizin e, ilerlemenizi engelleyecek, patinaj çeken, sıkıntı ve sorun yaratabilecek gündemler varsa biraz bunların ön plana çıkması durumu söz konusu olabilir. Burada özellikle aşk e, gündemi söz konusu olacaksa eğer, hani eski sevgililerin biraz daha fazla dönmesi yönünde bir etki e, bekleyebiliriz. Veya bir hobiniz varsa belki o hobiyi daha önceden böyle hani parlatmaya çalıştınız ama hep bir takım engellerle karşılaştınız. İşte Merkür Retrosu'nda o engelleri aşmanın yollarını bulabilirsiniz. Onu biraz daha içselleştirebilirsiniz. Biraz daha duygusallık katabilirsiniz. E, oradaki problemleri giderip tekrar randıman kazanmasını sağlayacağınız çıkış yollarını bulabilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla on sekiz Haziran on iki Temmuz arası biraz böyle bir değerlendirme durumu olacaktır. Bunun yanı sıra e, tabii ki hani bildiğimiz klasik metrosu, e, Merkür metrosu çok güzel işte yaklaşıyor ya retro, ondan kaynaklanıyor arkadaşlar. Klasik Merkür retrosu hikayeleri e, gündeme gelecektir. Yani çocuk sahibiyseniz eğer çocuğunuzun eğitim gelişimiyle alakalı bir takım sıkıntı ve pürüzlerle mücadele etmek durumunda kalabilirsiniz. Diğer taraftan iletişimlerinizde karşı taraf sizi anlamaz, e, siz kendinizi net aktaramayabilirsiniz. Biraz kafa karışıklıkları ortaya çıkabilir. Yengeç burcu olduğu için biraz alınganlık e, gösterebilirsiniz. Karşınızdakiler biraz alıngan davranabilirler. Bunları da biraz daha dengelemeye çalışmakta fayda olacaktır. Ayrıca İşte elektronik eşyaların bozulması, buzdolabının işte motorunun yanması, ve bilgisayarın çökmesi, telefon rehberinin çökmesi, işte efendim bunun yanı sıra işte eski sevgilileri zaten söyledik, onların dönmesi, uyudun mu mesajlarının gelmesi, diğer taraftan bu dönemde bir seyahat olasılığı ortaya çıkacaksa rezervasyon problemleri, bavulların kaybolması, diğer taraftan sınav gündemleri önemli çünkü on sekiz Haziran on iki Temmuz arası sınavlar da var. Sınavlarda hangi soruya ne yanıt verdiğinizi kontrol etme zorunluluğu, hani kaydırma yaptınız mı ya da soruda aşağıdakilerden hangisi değildir diyor. Siz aşağıdakilerden hangisidir diye işaretliyorsunuz. Bunları tekrar gözden geçirmeniz, kredi başvurusu, her türlü imza, emlak gayrimenkul işleri, bununla yeni iş başlangıçlarında atılacak imzalar, kontratlar, bunların hepsini Merkür Retrosu'nun sonrasına bırakmanız, yani on iki Temmuz sonrası değerlendirmeniz daha önemli olacaktır, daha e, sağlıklı olacaktır diyelim. yirmi Haziran tarihinde Güneş Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. yirmi bir Haziran'da da Yengeç Burcu'nda bir güneş tutulması gerçekleşiyor. Muhteşem bir etki. Çünkü Yengeç Burcu zaten su elementi, balık olarak siz de su elementisiniz. Direkt birebir destekleyici bir etki alıyorsunuz. <clears throat> Yengeç tutulmalarını zaten Aslında aşinasınız. Dediğim gibi son bir buçuk yıllık süreçte hep tutulmalar yengeç ve oğlak eksenlerinde gerçekleşti. E artık işte bu tutulmayla birlikte yengeç oğlak dönemini kapatmaya başlıyoruz. beş Temmuz'da da oğlak burcunda bir ay tutulması var. Ondan sonra zaten yengeç oğlak tutulması kalmıyor artık hayatımızda. Dolayısıyla e, aslında hayatınızda yeni başlangıçlar yapabilmek için, hatta kadersel, dediğim gibi hayat hangi yoldan ilerlememizi istiyorsa onunla ilgili gelişmeyi verecek bize, karşımıza çıkacaktır. Bu tutulma enteresan çünkü Yengeç burcunun sıfır derecesinde gerçekleşiyor arkadaşlar. Yani Yengeç burcuna geçiş yapar yapmaz tutulma gerçekleşiyor gibi düşünebilirsiniz. Ee, Yengeç burcu öncü bir burç, harekete geçen, inisiyatif alabilen bir burç. Dolayısıyla Yengeç burcunun sıfır derecesindeki tutulma aslında hayatınızda sıfırdan başlayabileceğiniz bir takım aksiyonların gündeme gelmesini, ortaya çıkmasını sağlayabilir. İşte bu alan sizin adınıza aşk, çocuklar, hobilerinizle alakalı alan demiştim. Neticede bu doğrultuda karşınıza çıkabilecek yeni bir takım fırsatlara e, odaklanacağınızı söyleyebilirim. Yeni bir aşk fırsatı, sıfırdan başlayacağınız yeni bir ilişki fırsatı, çocuk sahibi olmak, Yengeç burcu bereketlidir arkadaşlar. Çocuk sahibi olmayı planlıyorsanız bununla ilgili gelişmeyi verecek. Ee, diğer taraftan bir hobiniz varsa hani sıfırdan onu ele almak, ete kemiğe büründürmek, hayata geçirmek yönünde alacağınız aksiyonlar yine bu e, yengeç tutulması ve güneşin de bu alana geçmesiyle birlikte artık konsantrasyonunuzu vereceğiniz alanın buralar olacağını e, ifade ediyor. Ama tabii ki tekrar o hatırlatmayı yapmakta e, fayda görüyorum ben. beş gezegen retro durumda arkadaşlar bu tutulmada. Dolayısıyla aslında buradaki hayata geçireceğiniz aksiyonu e, hani planlarken aslında olayın gidişatını biraz daha göz önünde bulundurmanız, olayların akışını seyrederek o konuda e, kararlar almanız, içselleştirmeniz, ondan sonrasında hayata geçirmeniz ya da aksadığını düşündüğünüz meseleler varsa onları çözerek ilerlemeye çalışmanız daha doğru olacaktır. Neticede tutulma hemen on beş yirmi günde etkisini gösteren bir şey değil. E, tutulma etkilerini en güçlü gösterdiği zaman ilk bir ay, hatta üç aylık süreç, yani bütün yaz dönemini konuşuyoruz aslına bakarsanız şu anda. Dolayısıyla hani e, karşınıza çıkan fırsatı değerlendirmek konusunda bana sorarsanız on iki Temmuz Merkür Retrosu'nun bitmesini beklemeniz ilk etapta çok daha sağlıklı olacaktır. yirmi beş Haziran tarihinde Venüs'ün retrosu bitiyor nihayet arkadaşlar. Venüs zaten üç Nisan'dan beri İkizler Burcu'ndaydı. on iki Mayıs'ta da bu burçta retrosuna başlamıştı arkadaşlar. Ee, şimdi e, bu süre zarfında e, İkizler Burcu sizin adınıza ev, aile, yerleşim, taşınma, de, de, yer değiştirme, dekorasyon, biraz daha tadilat konularını içeren bir alan aslında. Dolayısıyla Venüs bu alandayken zaten evi değiştirmek, evle alakalı işte tadilat işleriniz varsa onları halletmek ya da evi, yaşadığınız ortamı hayattan zevk alır bir hale getirmek, kendi zevkinize göre düş-, düzenlemek, dizayn etmek, dekore etmek yönünde belki etkiler göstermeye başladınız veya çalışmalar yapmaya başladınız. Ancak on iki Mayıs Merkür Retro'ya başladığı zaman hani bu yapmış olduğunuz değişimlerden belki çok da hoşlanmamaya başladınız. Aşk, ikili ilişkiler zaten yerinde saymaya, patinaj çekmeye başladı. Belki kısmetler kaçtı veya hayatınızda olanlar gitti.
Dolayısıyla biraz böyle hani son bir buçuk iki aylık süreci biraz böyle hani e, mutsuz geçirmiş olabilirsiniz. Şimdi Venüs Retrosu bittiği zaman itibariyle e, sizde sıkıntı, sorun yaratan, o patinaj çeken, o sizi rahatsız eden konuların artık önündeki engeller kalkıyor olacak. Bir kere aşk ve ikili ilişkilerde kısmet açılıyor olacak. Evinizi değiştirmek, taşınmak, işte Yay burcunda e, ay tutulmasını konuştuk. Belki kariyerle alakalı bir takım değişimler sebebiyle evi değiştirmek durumu Venüs Retrosu da bittiği zaman itibariyle size daha e, büyük bir zevk veya haz verecektir. Onu dekore etmek belki size mutluluk verecektir. Bunlarla ilgilenmek açısından güzel bir zaman olacak arkadaşlar. E, diğer taraftan Venüs'ün finansal temsiliyeti de var. İşte emlak alım satım, gayrimenkul işleri veya bir evi satmayı düşünüyorsanız bununla ilgili daha e, taleplerin artması, kısmetlerin artması, e, fiyatın yükselmesi yönünde etkiler de yine Venüs Retrosu'nun bitmesiyle birlikte mümkün olabilir. yirmi sekiz Haziran tarihine geldiğim zaman Mars Koç burcuna geçiyor arkadaşlar. Bunun iyi yanları da var, stresli yanları da var. Hepsinden bahsedelim. Bir kere Mars Koç burcunu yöneten gezegen arkadaşlar. Bir kere temsil ettiği konular işte o güç, e, enerji, motivasyon, tutku, e, risk almak, cesaret göstermek, harekete geçmek, bunlarla ilgili kendimizi çok daha iyi hissedeceğimiz bir döneme geçiş yapıyoruz. Fakat Mars Koç burcunda çok uzun süre kalıyor arkadaşlar. Normalde Mars bir buçuk iki aylık süreçte kalır bir burçta. Mars Koç burcunda altı ay kalacak. Çünkü Eylül ayında bir de retrosu var bu burçta. Dolayısıyla aslında iki bin yirmi yılını Mars kapatıyor Koç burcunda. iki bin yirmi bir Ocak ayına kadar Mars Koç burcunda arkadaşlar. Şimdi aslında hani o hırs, tutku, motivasyon Mars'ın kendi yönettiği burçta yer alıyor olması aslında güzel bir şey. Fakat diğer taraftan Mars kötücül bir gezegen ve kontrolü zor bir enerji. Yani hani nerede durması gerektiğini bilmiyor Mars. Dolayısıyla hani kontrolü elden kaybettiğiniz zaman zararlı olmaya başlıyor aslında. Ne bileyim, iletişimlerde aşırı atarlı giderli hareketler, davranışlar yapmanızı sağlıyor. Nerede durmanız gerektiğini bilmiyorsunuz. Kavgalara varan tartışmalara yol açabiliyor. Dolayısıyla hani biraz daha kontrollü olmaya çalışmamız gereken bir dönemdeyiz özellikle. Diğer taraftan Koç burcu sizin adınıza finansal kazanç alanı. Mars'ın bu alanda olması harcamaları arttıran, harcamalarda biraz daha kontrolsüzlüğe varacak bir e, durumu da tetikleyebilir. Dolayısıyla bana sorarsanız Mars'ın Koç burcunda olduğu dönemde finansal anlamda kazançlarınızı kontrol altında tutmak yönünde biraz daha ekstra çaba göstermeniz gerekiyor. Bu diğer taraftan hani pozitif yönleri olarak Mars Koç burcunda kazançlarınızı arttırabilmeniz yönünde hareketli, motive ve hani biraz daha enerjik olmanızı da sağlayacaktır. Para kazanmaya devam edeceksiniz tabii ki. Ama tabii ki Mars Koç burcunda bir yandan harcama eğilimini de verdiği için hani o gelen paranın gitmemesi adına biraz daha kontrollü olmaya çalışmanız bence büyük e, fayda sağlayacaktır. Daha sağlıklı e, olacaktır diye düşünüyorum.
otuz Haziran'da Jüpiter-Plüton Oğlak Burcu'nda kavuşum gerçekleştiriyor arkadaşlar. Aslında bu ikilinin ikinci kavuşumu bu sene içerisinde. İlkini beş Nisan tarihinde gerçekleştirmişlerdi. Ee, en basit tabiriyle, anlatımıyla Jüpiter-Plüton kavuşumları ekonomik ve finansal anlamda gücü elde etme arzusunu, tutkusunu yansıtır arkadaşlar. Siz de belki bireysel olarak beş Nisan'dan bu zamana kadarki süreçte zaten hani virüs salgın etkisinin de ortada olduğunu biliyoruz. Ekonomik anlamda kendinizi daha güvende ve huzurda hissedebilmekle alakalı bir takım çıkış yolları araştırdınız, belki bunlara yöneldiniz. E, diğer taraftan Oğlak Burcu sizin adınıza sosyal çevre, arkadaşlık ortamı, kariyer kazançlarını ifade eden alan, oralarda biraz daha fazla mücadele etmeye çalıştığınız gibi düşünebiliriz. E, diğer taraftan otuz Haziran'daki bu kavuşum her iki gezegenin de retro yaptığı pozisyona denk geliyor. Yani her iki gezegende geri harekette olacaklar arkadaşlar bu kavuşum esnasında. Dolayısıyla aslında o beş Nisan'dan bu zamana kadar ki sürümcemede kalmış konular, tam olarak ilerleyemediğiniz alanlar neyse biraz bunları içselleştirebilmek, biraz bunların üzerine kafa yorabilmek, e, aksayan alanları bulmak, onları düzeltmeye çalışmak daha sağlıklı olacaktır. Oradaki engelleri ya da problemleri ortadan kaldırabilirseniz o finansal gücü elde etmeniz daha kolay olabilir. Bu tabii ki hani çok kısa süre içerisinde sonuçlanmayacaktır. Eylül sonrası her iki gezegen de e, ileri harekete başladığı zaman belki bunun burada ektiklerinizi bir biçmeye, toplamaya başlayacaksınız. Ama en azından burada e, o sıkıntı ve sorun yaratabilecek bir takım meseleler varsa onların üzerine eğilmek, onların çıkış yollarını bulmak size çok büyük bir fayda sağlayacaktır özellikle diye düşünüyorum. Diğer taraftan e, bu konudan bağımsız şunu da e, ifade etmekte fayda var belki. E, Jüpiter-Plüton ilk kavuşumu beş Nisan tarihinde demiştim. İşte e, virüs salgın etkisinin hani ölüm oranlarına maksimumda yansıdığı süreç olmuştu bu bütün dünya üzerinde. Normalde Jüpiter zaten temas ettiği gezegenin e, temsil ettiği konuları büyüten, genişleten bir etkiye sahip. Plüton'un da ölümleri temsil etme e, durumu da var. Dolayısıyla hani bu ikili tekrar kavuştuğu noktada aslında bu hani virüs salgın etkisinin hani belki hani elbette ki Nisan kadar olmayacaktır. Her iki gezegen de retro pozisyonda olduğu için daha kontrollü olmasını bekleriz. Ama hani o hastalığın hey ben daha geçmedim buralardayım diye kendine bir hatırlatma yapması da söz konusu olabilir. Dolayısıyla hani otuz Haziran civarlarında bireysel olarak sağlığınıza da ekstra özen göstermeniz gereken bir süreç olduğunu düşünüyorum ben. Belki dikkat etmek istersiniz siz de. Haziran ayı kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir ay geçirirsiniz. Ee, zaten ilgili hafta geldiği zaman detaylıca hepsinin üstünden geçiyor oluruz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de daha öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.